Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Görelim dükkanımızda ne ücretsiz bir şey var. Oğlum ne oldu lan? Ha, yeniden bu yeniden açıyor. Sizde de oluyorsa yorumlar yazın. Arkadaşlar bir de yorumlar, hem yorumlar diyorum, like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Dükkanımızı açalım, bakkalımızı açalım. Alalım bir şey görelim var. Tekliflerde de ücretsiz bir şey var. Oradan da alalım. Rozet. Yeni rozet. Rozetimizi de alalım. Şimdi buraya gidelim. Ben bunu almışım lan. Kaçak. Çok güzel ya. Oğlum bu yeni oyuna gelen adam var ya. Çok güçsüz yani. Bu çok güçsüz. Ben bununla yani bunun adı ne lan? Bir dakika bunları açayım. Size diyeceğim. Burada boss savaşı var idi. Onunla oynuyordum. Şimdi şuraya gidelim. Bir 8 bitle biraz oynayalım. Evet. Hadi 8 bit. Bu seferki yerim boğa almayı. Yani oyun yeniden güncellendi. Lan bura Minecraft uçuyor lan. Bunlar Minecraft. Minecraft Brawl Stars. Çok çok acayip. Lan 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 lan. Oğlum bak bunu. Lan oğlum oğlum hop hop hop. Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime şekil yapıyorsun lan? Lan biz kaybedeceğiz, ben biliyorum. Biz kaybedeceğiz. Biz kaybedeceğiz arkadaşlar. Şimdiden 31 oldu. Lan. Allah senin anan satayım lan. Eşek sıpası. Gel buraya. Allah. Yallah yallah yallah. Lan hayır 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 vurma lütfen abi. Lütfen abi lütfen lütfen vurmayın. Bizim kasamıza. Bak kaybedeceğiz. Kaybettik. Kaybettik. Diyorum lan. Ben burada çok pisim. <clears throat> Şimdi ben güzel bir mod seçeyim. Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika, şimdi yapıyorum. Lan buradan çık, nereye girdim lan? Bıçımlar defasından. Bana arkadaşlar oyun yeniden güncellendi. 8 beti Dynamike'i buradan aldım. Eğer 167 elmas versem bu bende olacak. Sonra ise Ticik ve Kar, Emzi, Rico, Frank, Mortis, P, Max, bunlar ne? Leon, Grip, Byron, Edgar, Sandy, Piper, Mr. P, Grom, bunun adı ne lan? Amber, Nani. Bunda adı neyse diyersiniz bunda. Store. Adlarını tam bilmiyorum. Şimdi biz kendimize buradan güzel bir özümüze kadar bir seçelim. Haydi yallah. Girelim. <coughs> De bu çok güzel yani, Brawl Stars'ı seviyorum. En çok sevdiğim oyun. Onun burası neresi lan? Aha. Taptım lan, buldum. Aha. Şuradan şuraya. Yuppi. Selamun aleyküm. Baba baba. Selamun aleyküm. Ben geldim. Oğlum. Niye böyle bir harita ben görmemişim lan? Bak. Bak. Bunu görünce sinirleniyorum lan. Selamun aleyküm. Ben buradan gitmek istiyorum. Oğlum. Biz nasıl kazanacağızsa buranı. Allah'ım. Biz 153'üz lan. Burası. Öldüm. Uf, arkadaşlar kazanıyoruz lan. Allah. Ben şöyle. Takım sıcak böyle ele çetirdi. Aferin bize. Aferin. Lan. Lan. Ne yaptım lan ben? Tek hesaplaşmaya girelim. Hadi kulüpe bakmalıyım. Kulüpte 5 nafar, 5 kişi var. Bu savaşta kazanayım. Bakacağım. Ben tek hesaplaşmada hiç iyi değilim.
Aferin. Süper özelliğimi hala kullanmıyorum. Kalsın şurada. Minicik yerde. Oğlum ben de bekleyin lan. Görmüyor musun lan? Selamun aleyküm. Sen işin bitti. Yandın sen. Hesaplaşma. Oğlum, oğlum. Öleceğiz lan. Koş. Bak. Senin kafanı kıracağım. Adam ol. Bak, bak, bak. Öldüreceğim. Öldürecektim onu. Tam öldüreceksen. Vurdu. Vurdu lan. Bir şey çözülmüyor. 8 bitle görev yok mu lan? Çift hesaplaşma 3 savaş kazan. Haydi Allah. Başlayalım. 3 savaş kazanalım. Bu çok güzel olacak. <clears throat> 3 savaş. Oğlum biz kulübe bakacaktık lan. Neyse. Savaştan sonra bakarız. Allah bir. Lan Baldi. Akıllı ol lan, senin aklını alırım. Ben aklını alamam senin. Koş. Sen diye. Senin. Sen de o anca oyuncu lan. Hangi savaşçı? Selamun aleyküm Rosa. Uf, takım arkadaşım öldü.
Öldü. Allah rahmet eylesin. Yani böyle diyeyim. Ben bir kulüpe bakayım. Şimdi ise. Sen lan sen kimsin? Allah Allah. Evet. Bizim ta 150 arkadaşlar ne yapalım? Dükkana girelim hadi. Şimdi buradan güzel bir şey yapalım. Ne yapalım? Ne yapalım acaba? Bir şey bulamadım. Bulamadım lan. Önce de arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Burada videomuzu kapatıyorum. Hoşçakalın. Bye.